Merhaba sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olanlar, 5-11 Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Mars Kova burcunda ilerliyor ve 7 Aralık'tan itibaren de Venüs Kova burcuna geçecek. Şu dönemde tüm ilginiz, motivasyonunuz özellikle yakın ilişkilerinize yönelmiş gibi uzun vadeli ilişkileriniz, evlilik gibi konular, partneriniz veya işle ilgili daha işbirlikleriyle ilgili, sözleşmeli ilişkilerinizle ilgili konulara şu dönemde daha fazla odaklanabilirsiniz. Hafta başında da bunlarla ilgili güçlü etkiler var, hızlı gelişmeler olabilir. Özellikle pazartesi ve salı günü ilişkilerinizle ilgili konular daha belirleyici olacak yaşamınızda. Salıdan itibaren Ay Balık burcuna geçince ilişkileriniz ve onlarla bağlantılı finansal konulara yoğunlaşıyorsunuz. Çarşamba ve Perşembe günleri özellikle bütçeniz, gelir gider dengeniz, ödemeler, alacaklar, yapılacak bazı harcamalar, bunlar tüm enerjinizi alabilir ve ilginizi bunlara odaklayabilirsiniz. Ayın 10'u özellikle Güneş-Satürn kavuşumu Yay burcunda olacak. Bu anlamda belki çocuklarınız ya da aşk hayatınızla ilgili konularda daha önceden emek harcadığınız, çaba gösterdiğiniz veya yatırım yaptığınız bazı konularda geri dönüşler alabilirsiniz. Güneş-Satürn kavuşumu sorumlulukları da öne çıkarıyor ve ciddi yapılanmaları öne çıkarıyor bu anlamda, ya da yeteneklerinizi değerlendirebileceğiniz, kendinizi iyi ifade edebileceğiniz iş de olabilir bunlar. Bu anlamda otorite pozisyonları ile ilgili konularda da gelişmeler olabilir. Bazı amaçlarınıza yaklaşabilirsiniz ya da ulaşabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, Perşembeden itibaren Ay Koç burcunda biraz daha enerjiksiniz, daha dışa dönüksünüz. Spor gibi kişisel faaliyetlere zaman ayırabilirsiniz. Hafta sonu pazar günü ise Ay Boğa burcunda olacak. Bugün özellikle ailevi konular öne çıkıyor. Aileyle birlikte olmak, yakın ailenizle özellikle yemek toplantıları gibi bazı organizasyonlar yapmak mümkün görünüyor. Bu şekilde kendinizi daha güvenli ve huzurlu hissedebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.